Gene aynı tarafta mı sadece? Veya her yer olsun mu?
Hı hı. Ya oğlum öyle bir sürü kurşun sıkman gerekiyor. Onu
Tam sadece aynı taraf gene. Orada mısın? Değilmiş.
Oğlum sen ne ara geldin lan oraya? Oha oğlum, benim telefon acayip dondu.
Ama ben diyorum ya telefonla alakası var F P S'te. Ay yüz yirmi F P S oldu. Hayır lan doksan. Ben de kasmıyor da telefon çok ısınıyor. Bir de şarj vermiyor. Ah be. Tamam tamam bakıyorum hadi. Hadi bu arada yorumları ben yazan isteyenlerle de verseydim.
Oğlum senin şarjörün nasıl bitmiyor ya?
Oğlum ben her sıktıktan sonra dolduruyorum. Bak mesela şu an dolduruyorum.
Yok ya.
Canın az değil mi? Canı ne kadar? Fatih.
Şu an iki gibi.
Şey peki. Kayıt açık mı sana?
Evet. Bit artık şarjı. Abi yok ya.
Canın kaç?
Ne bileyim oğlum, bakmadım ki, doldu şimdi.
Abi yok.
Şu an canım birin de azı. iki S yedin.
Yok. Ben canım öyle değil. Şu an nefes aldım.
Öl artık ya.
Şu an canım yani bir gibi iki üç falan. İyi nefes aldı reisim. Can fullendi sen gelene kadar. Göreceğim ki seni. Salak ya.
Oha ya.
Oraya geçince görmediğimi zannediyorsun. Salak ya. Ne? Ya. Abi ya.
Ya hayır.
Ya. Şerefsiz ya. Sen neredesin? Oğlum korktum ya. Şerefsiz ya.
Anne yok ya. Ne? Aç değilim ki.
Oğlum. Lan mermi.
Ya oğlum ya.
Oğlum canım birinde azdı. Böyle en uçta olan var ya o. Ama doldu. Oğlum en iyi yanı hemen canım doluyor. Uy!
Ah be.
Oha üç S attım ha.
Ya tabanca var mısın? Tabanca.
Ama ben tabanca oynayamıyorum ki.
Yani ben oynayabiliyorum. Her gün tabanca atışları çalışıyorum. Tabanca mı ona göre?
Ama sen benden yok.
Tabanca.
Sen benden daha güzel tabanca oynuyorsun oğlum.
Tabanca.
Fantastik.
Cem şu an beş falan. Çık artık. Çıkar biri karşıma sen. Ha bir de bomba çekmiş.
Sen nereden geldin ya?
Ben gelirim ya.
İyimle vurdum he.
Ben tabanca oynayacağım. beş sayı tabancayla aldım. Hatta iki sayı tabancayla aldım. Ne?
Oğlum tabanca oynama oynama. Lan bırak lan kardeşimi döverim seni oğlum.
Biz şey dersek yaparız kardeşim. Hmm. Bende de mi kastı?
Ne?
Bende de kastı mı az önce?
Anlamıyorum ki ne dediğini.
Bende de kastı mı az önce?
Evet.
Abi kaç? Üç tane S attım ya.
Ne? Oğlum ne diyorsun anlamıyorum ki ben.
Üç tane S attım abi.
Bak sesin böyle. Oğlum tabanca yani. Canımın yarısı gitti oğlum üç S attığında. Anla artık tabanca oynama yani.
İki sayı, iki sayı almadan gitmeyiz ve aldık. Şimdi M dörde geçelim.
Oğlum ya.
Ucu ucuna gözüküyordu.
Duvarın arkasındayken nasıl sıkmayın ya?
Bakacak mısın? Gel bak, videoya gösteririm sana. Bak kaçıncı? Dokuzuncu, dokuzuncu dakikadan mı? Videoyu yükleyince bakarsın.
Havada patladı bu. Yok ya. Öl artık.
Ben tabii iki tane mermi atınca öyle. Bum.
Hayır.
Canın kaç? Azaldı mı?
Yarısı gitti. Gelin ben editle editle.